Hanımlar beyler, ilk yarışmacımız Deniz Hanım şu an masada yerini aldı. Stresten, heyecandan dili damağı kurudu. Nasıl gidiyor Ankara? Ankara'da havalar nasıl?
Ankara soğuk şu anda. Ben Adanalıyım normalde bir de.
Evet.
O yüzden daha soğuk.
Okumaya mı Ankara'ya gittiniz?
Evet, dönemedim sonra.
Kaldınız.
<laughs> Kaldım işte 6 sene olunca.
Ha tabii uzayınca okul çok güzel. Müzikle ilgileniyormuşsunuz.
Piyano çaldım yıllarca.
Evet.
Sonra kaldı okul falan bir şeyler oldu.
Ukulele de çalıyor dediler sizin için.
Ukuleleyle vokale devam etmeye çalışıyorum şimdi.
Ukuleleyle şarkı mı söylüyorsunuz?
Aynen.
Aha, harikulade.
Deniyorum en azından.
Mesela sizi duyabileceği insanların bir yer var mı?
Atölyelere katılıyorum ama hani sahne henüz değil. Umarım bir gün.
Ha, planlıyorsunuz.
Seçmelere gidiyorum yani ama henüz olmadı.
Ya olur belki ya, niye şey yapıyorsunuz?
Umarım.
Peki okuduğunuz okul orada müzikle ilgili bir şey oluyor mu?
Çok zamanım olmuyor diyeyim onlara. Çünkü hani bir yandan edebiyat topluluğuyla ilgileniyorum, bir yandan başka topluluklara da gidiyorum.
Hah, edebiyatla da ilgileniyorsunuz.
Müziğe okul içinde çok zaman kalmıyor.
Çok güzel. Peki İstanbul'a sık geliyor musunuz?
Abim burada yaşıyor ama işte okuldan zaman buldukça geliyorum daha fazla.
Okay. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Yalnız geldiniz. İyi yapmışsınız.
Çünkü abim şu an Ankara'da, ben buradayım. Hayat.
Saçma olmuş ama geliyoruz haberi olmadı.
Biraz evet. Onunki daha önceden belliydi.
Ha, tamam.
<laughs>
Peki biraz rahatladınız mı?
Bir miktar.
Bir miktar. Biraz daha rahatlamak ister misiniz? Çünkü Bülent Bey'in oğlunu falan gezdireceğim burada.
Teşekkürler, olduğu kadar. <laughs>
Biraz rahatlayalım. <laughs> Daha ne yapayım bilmiyorum. Hani size daha ne iyi gelir?
Ben şu an okeyim.
Yol.
Teşekkür ederim.
Şu an okeysiniz. O zaman size ilk dört harfli kelimenizi soracağım. O yüzden hanımlar beyler ilk sorumuz geliyor. Şalvar gibi giyeceklerde bacakların çıktığı aşağı bölüm.
Basabildim mi?
Bastınız.
Paça.
Paça doğru cevap. Alkışlıyoruz.
Ben kendim alacağım şimdi.
Biraz kendinizden emin olabilirsiniz. Yanlış cevap verseniz de kimse size vurmayacak. Keyfinize bakın.
Kriterleriniz çok düşükmüş.
<laughs> Evet. Efendim ikinci dört harfli kelimeniz kısacık sorusuyla geliyor. Buyursunlar. Üç kağıt ayak oyunu. Bence hiç gerek yok. Bu ürün şeyli. Evet.
Defo,
Numara böyle falan. Bir şey. Oyunlarda falan yapılır.
hile.
Hile doğru cevap.
Siz duymadınız çünkü Allah korusun son nefesini verir gibi söyledi.
Çünkü ağlayarak söyledim.
Deniz Hanım, korkutuyorsunuz beni, küt diye gidecekmişsiniz gibi. Allah aşkına biraz daha yüksek.
Sezon başına hatırlanacak bir hikaye çıkar en azından.
Sezon boyunca diyorsunuz.
<laughs>
İnşallah olmuyor. Biz zaten hatırlarız, bir şey olmasına gerek yok. Efendim 5 harflere geçtik. Lezzetli bir kelime geliyor şöyle. Limoni kiraz.
Vişne.
Vişne doğru cevap. 5 harfli diğer kelimemiz şu şekilde. Bir şeyin üzerine bastırarak el gezdirmek.
Ağlayacağım. Okay. Harf alayım bir tane.
Harf verelim. V.
Olmak.
Olmak doğru cevap. Burada sizin yüzünüzden kendimi dövdüm Deniz Hanım. Ayrıca bunun için teşekkür ediyorum. 6 harflilere geçtik. İtalyanca kökenli bir isim geliyor. Şu şekilde. Malta'da yaşayan halk veya bu halkın soyundan olan kimse Maltalı. Yani cevap soruda saklı.
Harf alayım bir tane.
Harf veriyoruz.
Bir tane daha harf alayım.
Bir harf daha alayım dedi.
Maltaz. Maltız.
Efendim? Doğru.
Maltız.
Maltız doğru cevap.
Maltız.
Deniz Hanım demin veriyor gibi dedim, meğer vermiş son nefesini. Artık dudağını okuyorum. Efendim 6 harfli bir diğer Türkçe kelimemiz geliyor. Sorusu şu şekilde. Dikiş iğnesi kalkanı. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dikiş iğnesi kalkanı, böyle elinize batmasın diye olan. Parmak ucuna takılır.
Aa,
Şimdi bu ne?
yüksük.
Yüksük doğru cevap.
Monopoly'deki şekli geldi aklıma.
Monopoli'deki şekli geldi aklıma.
Hı hı. Kendi gelmedi.
Kendi gelmedi. O şekilde zaten. Evet. Efendim geldik 7 harfli ilk kelimenize. İki kelimeden oluşuyor ve Türkçe. Buyursunlar efendim, soruyu görelim. Daha diyeceğim var diyen cümlelerin sonuna konulan dil bilgisi ögesi.
Harf alayım bir tane.
Al harf al.
Hmm.
Bitmemiş cümle. Bitmemiş cümle.
Açık uç
He? Açık uç mu?
değil.
Öyle evet.
Pardon.
Böyle bir cümle sonuna ne koyarsın?
Açarsak.
Yok yok. Bir cümle sonuna ne koyuyoruz? Bitince cümle.
Nokta.
Bitmediyse ne koyuyoruz?
Üç nokta dil bilgisi. Okey. Üç nokta.
3 nokta doğru cevap. İtiraz edesiniz geldi. Bir şey oldu. 3 nokta dil bilgisi bir şey diyordunuz.
Kendime bir itiraz ettim. Evet.
Kendinize itiraz ettiniz. Harika. Biz bir dahakine söyleyin, biz çıkalım Deniz Hanım.
Estağfurullah.
Deniz Hanım, yarışmanın yarısına geldik. 1.57 süreniz var. 3300 puan almışsınız. Bu da demek oluyor ki 9400 puana ulaşabilirsiniz. Hiç fena bir puan değil. Nasıl hissediyorsunuz? Bu arada bile bile gidiyorsunuz ha yani. İktisatlı davranıyorsunuz harf alma konusunda.
<laughs> Çok araya gitti gibi geldi süre. O yüzden üzüldüm birazcık.
Yani süre evet biraz şey ama stres normal yani. Bundan sonrasında hiç heyecanlanmamışçasına devam edebiliriz diye düşünerek 7 harfli bir diğer kelimemizin ne olduğunu soruyorum. Benden önce editörümüz bakın nasıl sormuş. Tatarcık da denilen, ısırdığı yerde kaşıntıyla birlikte keskin bir acı bırakan sinek türü.
Harf alayım bir tane.
Harf alalım, bir tane harf alıyoruz. Böyle yaraya bir şey dökersiniz, ne olur? O bir şey hissedersiniz. Ateş ne yapar? Evet. Doğru gitti ilk hece.
Yakan değil, yakı,
Hayır, ilk hece doğru. Deniz Hanım, oradan gideceğiz demek ki. İlk hece doğru. Gibi, yani tam o eylemi yapıyor değil de yapıyormuşçasına.
yakı,
O damarı çatlasın. Çatlamış. İkinci heceyi tarif etmeye çalışıyorum. Ben daha ne yapayım Deniz Hanım?
Okey.
Yakarca olacaktı.
Bilmiyormuşum direkt.
Ben bilmediğinizi fark ettim, o yüzden hece hece anlatmaya çalışayım dedim. Üzgün alkış aldınız. Sadece bizim yarışmamızda duyulan üzgün alkış bizlerleydi yine.
Üzgün alkış.
İlk üzgün alkışımız oldu. Devamında belki toparlarız. 8 harflere geçiyoruz efendim. İki kelimeden oluşuyor. Türkçe bir birleşik kelime. Şu şekilde de sorusu. Kitap veya albüm gibi sanat eserlerinden aşina olduğum.
Çok satan. Satar. <laughs>
Evet, çok satar, doğru cevap. Son harfi ben artık sizin dudağınızı okuyarak şey yaptığım için uyardılar beni kelime polisi arkadaşlarım. Hemen toparladık. Allah'tan güvenlik kuvvetlerimiz işinin başında. Efendim 8 harfli ikinci kelimemizle devam ediyoruz. Sorusu şu şekilde. Şiddetli bir biçimde, çok şiddetli anlamlarında bir söz.
Harf alayım.
Harf alalım.
Kuvvetli.
Sakin. Böyle bir karşılaştırma gibi düşünün. Mesela bir şeyle bir şeyi karşılaştırıyorsun.
Kat be kat.
Hayır. Böyle oradan da gidemedik. Kıran kırana gibi.
Kan, kana kana değil.
Şöyle, ya fonetik olarak belki oradan gideriz.
Kana kana değil.
Ha?
Değil.
Kana kana değil, yok. Tek kelime. Deniz nesi vardır?
Kıyas.
Evet!
Kıyasya?
Kıyasıya doğru cevap. Oh Allah. Sevgili izleyenler, tükendim. Ben bu ilk yarışmacıda tükendim.
Ben diğerlerine iyilik olsun diye sizi yoruyorum şu an.
Ve iyilik olsun diye kopya verecek hal bırakmadınız efendim. Nesi iyilik bu? Efendim 4200 puandayız. 1 dakika 4 saniyemiz var. Ve 9 harfli kelimemize gel. Bu arada hiç fena gelmedik buraya. Öyle şey, moralinizi bozmuyorsunuz değil mi?
Yok.
Bakayım toplamda kaç?
Haşa.
8000 puana ulaşma şansınız var. Efendim 9 harfli kelimemiz geliyor. İki kelime. İlk kelime Farsça kökenli, fiil de Türkçe. Mastarla bitiyor, mekmak. Sorusu da bakın nasılmış. Savunduğu düşünceden vazgeçmek anlamındaki mecazi söz dizisi.
Harf alayım bir tane.
Harf verelim.
Evet. Aklınızdan geçeni söyleseniz belki ben de size ha yok falan yapacağım da. 38 saniye, 37 saniye durdurun isterseniz artık. Evet.
Ters değil,
Makine parçası gibi düşünün. Makine böyle dişlileri vardır.
çark etmek.
Çark etmek doğru cevap. Deniz Hanım birden Hülya Koçyiğit'e döndü <laughs> az önce. Fark ettiyseniz sevgili izleyenler. Ne oldu?
Öyle üzüldüm kendime birazcık. <laughs> Evet.
Bildiğiniz bir şey olduğu için değil mi? Hiç sorun değil. Bu çok insanın başına gel.
Stresten hiç gelmiyormuş ya insanın aklına gerçekten.
Evet, sadece stresten de değil yani bir şekilde geri kalan bütün kelimeleri düşünüp bir tek doğrusunu hatırlayamıyor biliyorsunuz.
Evet.
Yani çok oluyor bu.
Olsun.
Bakalım nasıl devam edeceğiz Deniz Hanım. 9 harfli bir diğer kelimemiz birleşik ve umut dolu bir kelime. Buyursunlar sorusu geliyor. Hastanelerde insanoğlunun ilk çığlığının duyulduğu yer.
Doğum...
Hı. Doğum doğru.
Doğum katı değil.
Evet. Doğum katı mı? Nerede yaşıyorsunuz?
Yurt.
Peki aileniz nerede yaşıyor?
Doğum evi de doğum...
İşte onun şeyi.
Doğum ev... Doğumhane.
Vay be arkadaş ya. Deniz Hanım gerçekten heyecandan Türkçesi diyor.
Türkçem yok artık şu an benim. Yok.
Deniz Hanım'ın Türkçesi kayboldu, hükümsüzdür.
Bitti. Bitti bu kadar.
Doğum evini bilip doğum...
Doğum evi diye yani
Ama zaten çok geriden başladınız Deniz Hanım. Doğum katından girdiniz olaya. Yani enteresandı. 10 harflilere geçiyoruz. Buyursunlar. Bakalım sorusu nasılmış? Umulur ki, beklenir ki görünüşe bakılarak büyük olasılıkla ihtimalen.
bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Muhtemelen.
Muhtemelen doğru cevap. Fazladan aldınız değil mi harfi?
Evet.
Aslında bildiğiniz kelimeye harfi aldınız.
Evet.
Tedirginlik. Tamamen başka hiçbir şey değil yani. Peki 10 harfli diğer kelimemiz inanır mısınız? Çok şükür Türkçe. Size belki biraz yardım olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum umarım.
Ama yeter ki kafanız karışmasın. Hepsini biliyorsunuz zaten. Bakalım editörümüz nasıl kafa karıştırmış bu soruda görelim. Bir şeyi arzu nesnesi haline getirerek birinin onun için çaba göstermesini sağlamak, teşvik etmek.
Mod değil.
No.
Yani ona böyle birinin elindeki bir şeyi çok canımız çeker. O bizde de olsun isteriz. O böyle bir şey gibi düşünün.
Kıskanma değil.
Mesela şey gibi düşünün. Böyle bir çok dikkat ediyorsunuz bir şeye. Ona bir şey gösteriyorsunuz. Evet.
Özene bezene, özenmek.
Onun başka birine yaptırdığınız.
Özendirmek.
Evet o Allah'ım. Gerçekten.
Bir daha beni binadan almayacaklar size işkence ediyorum diye.
Ha? Yo hayır, ne işkencesi efendim. Ben zevk alıyorum. Yeter ki bilin. Oh. Özendirmek bilindi en nihayetinde 6000 puan aldınız. 13 saniyede arttırdınız. Size helal olsun.
Teşekkür ediyorum.
İlk elin günahı olmaz.
Tanışmış olduk.
Tanışmış olduk be Deniz Hanım. Aman!
Ben gelirim bir daha.
Bekliyoruz mutlaka. Deniz Hanım'ı alkışlarla yerine alıyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.
Teşekkürler.